Herkese yeniden merhaba. Sizinle uzun zamandan beri markalardan gelenler çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Anca yavaş yavaş birikti. Bazıları yılbaşından önce gelenler, bazıları yılbaşından sonra gelenler. Bugün de geldi bir tane, dün de geldi iki tane. Hazır dedim birazcık daha birikmişken hemen açmaya başlayalım. İlk önce elimi şuraya atıyorum. Siz oraları görüyor musunuz çok bilmiyorum ama gözlüğüm olmadığı için ben de uzağa göremiyorum ekranı. Bana Lacton'dan şöyle iki paket ürün geldi. Bu arada ben bu markayı gerçekten seviyorum. Özellikle böyle el dezenfektanlarını falan, hatta bunun içerisinde de olması lazım şu. Hem çok güzel kokuyor hem de çantamda sürekli taşıyorum ve bayağı da bereketli bir ürün. Hemen de bitmiyor. İçinde brom brom alkol var, yani mikropları kıracak derecede hissedebiliyorsunuz. Ama çok güzel koktuğu için bu onu bastırıyor falan. Değişik bir şey yapmışlar. Argan özlü durulanmayan saç bakım köpüğüymüş. Ben bunları mesela görmedim. Temizlik, tazelik veren bir yüz spreyi var burada. Bu arada iki büklüm oturup konuşuyorum ama şey zannetmeyin hani katlanarak konuşuyor falan. Altıma minder aldım. Bu videoda da yere oturmak yerine pufa oturayım dedim. Tablet C vitamini gelmiş. Markanın anladığım kadarıyla bir sürü ürünü var. Bir göz atın. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben videonun altına yine bahsettiğim, sevdiğim, kullandığım ve memnun kaldığım ürünlerin linkini hazırlayayım. Oradan gidin siz de bakın. Bir de şöyle bir şey daha var. Bu da keratinli saç spreyiymiş. Ay ne güzel şeyler gelmiş saç için ya. Hiçbirini kullanmadım. Hemen kullanacağım. Bu da dudak dolgunlaştırıcısı. Bunu da deneyeceğim. Bir de içinden böyle sevimli bir not çıkıyor. Sonracıma. Şunu merak ediyorsunuz biliyorum ama onun hikayesi farklı. O yüzden size onu birazcık daha meraklandıracağım. Sociopix kutuma geçeceğim. Sevgililer Günü için çok güzel bir paket hazırlamışlardı. Instagram'dan beni takip ediyorsanız ara ara böyle hediyelik yaptırabileceğiniz ya da evinize tablo astırabileceğiniz ya da takvim makvim bir şeyler, fotoğraflarınızın anılarınızı biriktirebileceğiniz şeyler paylaşıyorum link gibi. İçinde sıcak çikolatasından tutun mumuna kadar aşağı götürürüm. Şurada bir adet çikolatası vardı. Ben bunu yemeyi unuttum. Uzun kibritinden tutun da Caner'le bizim fotoğrafımıza kadar basmışlardı. Elimi buraya bir yere atıyorum. Yine bir paket çıkıyor şöyle. Bunların ambalajları neden yok biliyor musunuz? Bana geldiğinde de paket şeklinde değildi. Normal bir kutudan çıktı. Dezenfektan sıktığım zaman onlar çok şekilsiz bir şey oluyorlar. Ben içerisindekini alıyorum, kutusunu atıyorum. Bu ne biliyor musunuz? Bir adet şöyle yumurta maskesi geldi. Bunu Trendyol'da gördüm. Çok merak ediyordum. Mutlaka uygulayacağım. Yanında iki adet toprağa gömdüğünüz zaman kalem bitiyor. Toprağa gömüyorsunuz, fidan olarak açıyor. İki kalem göndermişler. Buradan bir tane de kirpik bakım yağı gibi bir kirpik serumu yollamışlar. Bakın buradan ne çıkıyor. <laughs> Kirpik lifting seti. Ben hani demiştim ya, lifting setimi taşınırken kaybettim. Marka bana yenisini yollamış. Sonradan siz takipçilerim buldunuz tabii onu. Şuradadır buradadır falan diye diye ben aradım taradım. Gerçekten oralarda çıktılar. Çok iyi izliyorsunuz beni, Allah var. Benden daha iyi biliyorsunuz eşyalarımın nereden olduğunu ama izleyip bunu bana yolladıkları için çok mutlu oldum. Marka da Mono S'de, sanırım Türkiye'de bu markayı satan tek firma diye biliyorum. Yeni eviniz hayırlı olsun gibi bir de not yazmışlar. Çok teşekkür ederim. Böyle ilgili markalara cidden bayılıyorum ya. Yani bazen hatta bunu almayayım, kalabalık dursun. Çok marka göndermeyince böyle yer kaplasın diye kutuları diziyorum. Ne yapacağınız artık. Şu bileğimdeki lastiği de kenara kaldırayım. Arkadan alayım. Bana pastelden şöyle bir paket geldi. Tabii içi birazcık dağılmış ama. Evet, bayağı dağılmış. Döktüm. Başka bir şey yok değil mi? Yok. <laughs> Öyle bakmayan da. Doğallığın en masum hali diye bir kart göndermişler. İçerisinden iki adet oje çıktı. Birisi yavru ağzı, birisi daha liloş renklerde. Bir tane de Pure Pastel diye. Ay, far paleti çıktı. Çok güzel renkleri var. Tam bir pastel tonlarında. Bununla mutlaka Instagram'da falan makyaj yaparız. Hatta isterseniz buraya da yeni ürünlerle ilgili bir makyaj videosu çekeriz. Bu arada şöyle bir duyum aldım. Artık çekiliş yapmak sıkıntılı bir işmiş. Yani bizi zora sokuyor anladığım kadarıyla. O yüzden benim kafamda aslında bu ürünlerin çoğunu size yollamak vardı hediye biçiminde. Ama şu an kanunlar gereği o konu hakkında zorlandığımdan dolayı ne yapabiliriz size de bir danışayım istedim. Nasıl yapabiliriz? Bu sefer Instagram'da değil YouTube'da bir çekiliş yapmak istiyorum çünkü ben. Bir sizin de fikirlerinizi almak isterim. Sonracıma bir adet Bepantol kutusu çıkıyor. Ben bunun içinden bir tanesini almışım. Hatta kullanıyorum hala da. Sevgili Büşra, sana güzel bir hediyemiz var. Rossmann'da bir adet Bepantol ürünü alamına. Tabii bu kim bilir ne zamandı. O yüzden şu an güzel bir haber olmuyor <laughs> ne yazık ki. Ha tamam. İyi, içindekini almış, kutusunu bırakmışım yine bak. Onarıcı bakım merhemi. Ellerimin üstündeki yaraları Roaccutane'dan sonra bir tek bu krem geçirdi. Bu da cilt bakım kremi. Ben bunun büyük boyunu alıp alıp kullandım. Kaç tane bitirdim bilmiyorum. Bu da küçük boyu diye biliyorum. Bu da çok güzel. Sivilce çıkartmıyor ama şu an kullandığım La Roche'un yüz kremi. Hadi gelelim Mac'e. Sizi heyecanlandırmayacağım. Bu Mac'in bir hikayesi var. Zannetmeyin ki Mac direkt bana yolladı. Hayır, öyle bir şey yok. Ee, bir ajansla konuşmuştum ben. İşbirliği içine girmiştik. Çok yolunda gitmedi ama bana ürün gönderimi yapmışlardı. Aslında içinde benim de kullandığım, sevdiğim ürünler var bu arada. Bana bende olan ürünler içerisinden seçme şansı <laughs> tanıdıkları için yine bende olan ürünleri seçtim. Hatta şöyle göstereyim size.
Mesela şu spreyi yolladılar bana. Sabitleyici, makyajdan önce sonra kullanabildiğiniz. Bende vardı zaten aynısı. Sonrasında kapatıcı yolladılar. Ama aynısı yine bende vardı falan filan. Ekstra olarak maskara yolladılar. Maskarası da çok güzel. Gerçekten, hatta geçenlerde yine story'imde paylaştım öncesini sonrasını falan. Beni takip ediyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. En sevdiğim maskaralardan bir tanesi. Yine de teşekkür ederim buradan. Hangi ajans yolladı adını da hatırlamıyorum ama. Ama mac yollamadı yani. Mac yollamadı. <laughs> Kendime zorla gönderttiriyorum ya. Neyse. Benim en sevdiğim yüz maskesi. Ben normalde bu geldiği zaman dedim ki aa ben sipariş vermemiştim falan. Sonra baktım ki içerisinden bir not çıkıp işte bizim için değerlisiniz gibi hediye olduğunu anladım. P R gönderisiymiş. İçerisinde şöyle üç tane maske var. Benim normalde de kullandığım maske markası bu arada bu. Evony, çoğunuz biliyorsunuzdur. Kulakları acıtmıyor. Böyle bebek bezinin kenarları olur ya, aynı o şekilde yapmışlar. İp gibi değil. Ve daraltmıyor insanı. Yüzde de sivilce çıkartmıyor. Ben öyle bir problem yaşamadım en azından. Bir tane mentollü var. Eğer gripseniz falan genizlerinizi çok güzel açıyor. Diğeri normal. Bir de çocuklar için olanı var. Ben çocuklar için <laughs> olanını kullanıyorum. Çünkü diğerleri yüzüme büyük geliyor. Yüzüm biraz ufak olduğu için. Bu arada bundan iki paket yolladılar diye biliyorum. Diğeri de birazdan çıkar. Sonrasında şurada renkli renkli bir şeyler... <laughs> Tamam, baştan alıyorum, durun. Şurada renkli bir şeyler <laughs> görüyorsunuz. Bunlar bir sürü çorap. Ya bunu hangi marka gönderdi bilmiyorum. Ama bulacağım. Bulacağım ve bu videonun kenarına köşesine ekleyeceğim hangi marka olduğunu. Çok güzel çoraplar var. Soket çorap diye geçiyor galiba bunlar. Alevlisinden tutun güllüsüne kadar, patates kızartmalısına kadar her şeyini göndermiş bana. Çok teşekkür ederim. Şunları da göstereyim. Allah'ım yarabbim, çocukluğumdaki çizgi filmleri. Hele hele ananaslısı da var. Evime misafir geldiği zaman falan hani çorap yanda taşınılabilen bir şey değil. Hani isterse falan çorap verebiliyorum böyle yeni kullanılmamış. Seviyorum. Çorap ikram etmeyi seviyorum <laughs> misafirlerime. Bunun içinde iki üç tane de patlayan şeker vardı ağızda. Biz onları yedik Caner'le. Ne yapayım, gözüküyordu içi. Ne olduğunu görüyordum. Canım çekti. Yedim ben de vallahi. Buradan devam edelim. Bana Faber-Castell'den şöyle bir ürün geldi. Aslında bu ürünlerin yine aynıları bende vardı ve günlük hayatımda kullanıyordum. Sevgili Büşra Pektaş, harika enerjiniz ve hayatınızdaki renkler herkese ilham veriyor. Bugünden itibaren hayatınıza daha fazla renk ve ışıltı katmanız için Faber-Castell olarak size bir sürprizimiz var. Teşekkür ederim. Dediğim gibi bunun da aynısı bende var. Çalışma masamda duruyor. Çok severek kullanıyorum. Hatta bundan Tekli şekilde bir sürü daha göndermişler. Ya üstünde adımın yazdığı kutular beni çok mutlu ediyor. Bilmiyorum. Egoist miyim neyim ama böyle bana özelmiş gibi geliyor aslında, bütün vloggerlara, youtuberlara falan gidiyor ama olsun, bana özelmiş gibi hissettiriyor. Teşekkür ettim, ettim. Aha, Ivoni'nin diğer parçası çıktı. Bunun içinden ben bir tanesini gapçikledim diye hatırlıyorum. Bakalım hangisini. Evet, iki tanesini gapçiklemişim. Çocuk için olanını bırakmışım. Arabaya falan götürüyorum. Bulundurmak falan zorunlu olduğu için. Sonrasında <sighs> burada bir şey çıkıyor. Zegzi. Ay buna bayılacaksınız. Büstiyer tarzı, saten. Sonrasında bir adet de siyah bir zütyen geldi. Altında donu da var. Ve bir de şöyle bir not çıktı, yine el yazısı. Bu arada bunları ben seçtim. Çok güzel şeyler de var. Gidin bakın isterseniz. Sayfanın adı Bengi Fashion diye geçiyor Instagram'da. Seçtiğin ürünler eminiz ki güzelliğine güzellik katacak. Yeni yıl sana öncelikle sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Artık galaksinin en yavaş değil de en hızlı büyüyen sayfası olman diye dileğiyle her şey için çok teşekkür <laughs> ediyoruz yazmışlar. Ya yiyeceğim ya, yemin ederim. <laughs> Yani var ya, az ama öz marka gönderim sağlıyor bana. Samimiyetine güvendiğim markalar olduğu için ekstra bir mutlu oluyorum. Seve seve de kullanacağım. Ya bir şey söyleyeceğim size. Ben bunun altındakini geçen markalardan gelenler videomda gösterdim göstermedim mi hatırlamıyorum. Ama göstermediğimi düşünerek şöyle tekrardan göstereyim. Ya da ilk defa göstereyim. Mutlaka başkalarında görmüşsünüzdür ama bir de benden izleyin. İzleyin bir de benden. Maybelline'in paketinden maskarası, eyeliner'ı, ruju çıkıyor. Aynı anda L'Oreal'in de bir kutusu var. Bunun içerisinden de sanırım renkli nemlendirici, kaş kalemi. Bu benim en sevdiğim kaş kalemi L'Oreal'de. Ve kalem çıkıyor. N Y X'te, bu arada N Y X bana daha önce bir şey yollamamıştı. Teşekkür ediyorum. Ekim boyunca, Ekim'de gelmiş. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, dört ay geçmiş. Yazık bana ya. Ay ben bunu gösterdim mi yoksa size? Neyse bir kere daha göstereyim. N Y X'te de şöyle bir far paletiyle yine bir bas çıkıyor. Bu far paletinin bende daha renkli bir biçimde olanı var ya. Çok güzel bir palet. Özellikle böyle renkli makyajlarımda kullanmayı da çok seviyorum. Böyle üç markayı bir pakette yollamaları bana çok tatlı geldi ya. Bilmiyorum hani güçlerimizi birleştirelim falan gibi bir şey geldi. Böyle Winx tutuşunca el ele. <laughs> Saçma. İçindekilerini denemedim sırf videoda göstereceğim diye. Hemen bunları da deneyip güzel bir video ayarlayacağım. Yanımda Neutrogena'dan gelen koca bir paket var ama onun içerisinde Bahar Acar'ın bana gönderdiği kirpik var. Çok güzel bir kirpik. Bahar Acar bu arada güzellik salonu. Teşekkür ediyorum. Bana da gönderdi. Heh, Neutrogena'ya şimdi ulaştık. Paketin içerisinden Bir adet daha şöyle bir şey çıkıyor. Kum saati var. Benim hiç kum saatim olmamıştı ve ben çocukluğumdan beri hep bunları özenirdim. Neutrogena kağıt maskelerini göndermiş bana. Şöyle bir sürü kağıt maskesi var. Uyku bandı var. on beş dakikaymış. Anladığım kadarıyla maskeleri yapıyorsunuz. Şunu sıfırlayıp döndürüyorsunuz. Bu bittikten sonra da maskenizi çıkartıyorsunuz. on beş dakika hani bu, bununla beklemiş oluyorsunuz gibi sevimli bir şey yapmışlar. Mutlaka deneyeceğim. Bu arada Neutrogena'nın maskelerini çok seviyorum ben. Bu da böyle atılacak bir şey değil ya. Böyle kartonları, kutuları falan attığım zaman çok üzülüyorum ben. İçinden de bir tane kolye çıktı bağımsız. Bunu ben aldım. Başka bir şey yok. Güzel bir poşetmiş bu. Bunda da güzel ürün gider. Ay inşallah çekiliş yapabilirim ya. Of. Neutrogena'ya da teşekkür ederim bu arada. Maybelline, nyx ve L'Oreal'e de teşekkür ederim. Teşekkür etmediğim marka varsa da teşekkür ederim. iki üç tane kutum kaldı. Bu sefer çok dağıtmadım sanki buraya. Yani birazcık daha iyi gibi. Alan bol olunca demek ki böyle oluyormuş. Bu arada videonun sonuna geldik neredeyse ama şimdi söyleyeceğim. Ev haliyleyim. Sadece birazcık böyle makyaj yapmak istedim size. Biraz daha güzel gözükmek açısından. Umarım böyle sizi rahatsız etmemişimdir. Böyle kadife elleyemeyen insanlar olur ya, başta ablam olmak üzere. Ekrandan kadife görünce böyle hıy falan yapmamışsınızdır inşallah. Çünkü sevdiğim bir eşofman. Bunu bana beş sene önce Caner almıştı. <laughs> Hala giyiyorum ama sapasağlam. Bir beş sene daha gider, beni biliyorsunuz. Neyse, konumuzdan sapmayıp koca bir Rossmann paketini açıyorum şimdi. Rossmann'ın makyaj çantasından çıkıyor. L'Oreal'in Casting Krem Gloss'larından bronz kahve çıkıyor. Bu bir işaret mi? Boyayayım mı saçımı yani? Hayır, hayır. Garnier'in saf temiz spreyinden çıkıyor. Ay! Lush, Lush Sensational. <laughs> Yasaklanan Maybelline reklamı. Lush Sensational'ından çıkıyor maskara yine. Severiz. Simple'ın nem hapsedici kreminden çıkıyor. Var da var. Baksana çıkmıyor. Heh. L'Oreal'in de cilt dolgunlaştırıcı iki adet yüz maskesi daha çıktı. Maske çıkınca çok seviniyorum ya. Koyu kahverengi L'Oreal'in şöyle bir spreyinden çıktı. Büyük ihtimalle bu da beyazlarınızı kapatmakta yardımcı olur. Bir adet Bambi Ay. Ay bu da benim en sevdiğim maskaralardan ya. Buna çok sevindim işte. L'Oreal'in bir adet daha eyeliner'ı çıkıyor. Kalem eyeliner gibi bir şey galiba. Bunu da hiç denemedim. Az önceki bu üçlü L'Oreal nyx setinden de çıktı. Aa bu, bu gel. Bunu çok merak ediyordum. Teşekkür ederim. Şu an çok mutlu oldum. L'Oreal'in bu yeni çıkan dudak kalemi gibi rujları var ya. Renkleri muhteşem. Bundan da göndermişler. Mutlaka bunu videoda göstereceğim. Yeni çıkan ürünlerle ilgili olan videomda. Super Stay Matte Maybelline'in rujlarından bir adet gelmiş. L'Oreal'in şöyle bir ruj geldi. Ve son olarak Simple'ın makyaj çıkartma yağından gelmiş. Gelmiş de gelmiş. Teşekkür ederim buradan Rossmann'a. Bu kocaman paketi için bir yıllık ürün göndermiş çünkü bana. En sevdiğim dolu dolu paketler. Sonrasında burada kocaman bir tahta kutu var. Bunu hiçbir zaman atamayacağım çünkü çok güzel, sandık gibi aynı. Ağır da bir şey. İçini açtığınız zaman siz göremiyorsunuz ama fazla. İlk defa bir kar kürem oldu bu kadar güzel. Nestle yollamış bu arada bunu. Nescafe'nin kahvesi vardı içerisinde koca bir pakette. Bu yılbaşı hediyesi için geldi. Hatta kahvelerin birçoğu şöyle dökülmüşler. Biz onu içmekteyiz şu an. O yüzden gösteremiyorum paketin içinde. Aldık. Bozulmasın da diye. Taze taze zaten paketi açtığınız zaman mis gibi kokuyordu. Yine sevgili Büşra Pektaş <laughs> adımı yazmışlar. Böyle bir paketti dediğim gibi, kahveli mahveli. İçinde değirmeni de vardı. Hatta onunla story falan da çekmiştim ben. İlk defa kullanmıştım. Baya eğlenceli bir şeymiş bu arada değirmen kullanmak. Hatta buna ne koyabilirim ya? Bana bir fikir versenize. Bunun hangi markadan geldiğini hemen anladım. Çünkü bundan iki ay önce mi üç ay önce mi ne yine bu pakette, bu çantada pembesi gelmişti. Şimdi yeşili geldi. Garnier'den. Bundan bir tane daha var bende. Onu da yine Garnier göndermişti. Bir tane daha oldu. Yüz temizleme makyaj suyu. Güllü. Bu da yeni çıktı diye biliyorum ama bana ikinci gönderişleri. Yani çok yeni oldu yani en fazla iki üç ay falan olmuştur herhalde. Sonrasında Hyaluronik aloe veralı temizleme jeli geldi. Ben bunun salatalıklı olanını kullanmıştım. Çok memnun kalmıştım. Siz arkasından yine de nemlendirici sürmeyi unutmayın. Bunu da deneyeceğim. Merak ettim. Hyaluronik asitli severiz. Gözenek sıkılaştırıcıymış. Daha çok severiz. Anladığım kadarıyla set yapmışlar. Şimdi güzel oldu. Hyaluronik aloe veralı jel yapmışlar bir de. Yani şununla yüzünüzü temizledikten sonra bunu hemen arkasından bastırıyorsunuz yüzünüze, mis gibi oluyor cildiniz. Bunu mutlaka deneyeceğim. İki adet koltuk altı rolonu göndermişler. Biri erkek için, biri kadın için. Şunu da çok merak ediyordum. Benim çoğu arkadaşım kullanıp çok memnun kaldı. Özellikle pembe kapaklısından da. Bunu da deneyeceğim. Memnun kaldıkça alırım. Bunu da Caner yine sevecek. Caner'e çalıştık bugün ya. Bir sürü ürün geldi vallahi mis gibi. Hem deodorantı gelmiş hem koltuk altı şeysi. Oh! Böyle kadını nerede bulacak? Son olarak da benim yine sevdiğim nem bombası geldi. Paket doldurdum bunun içine. Atmayacağınız, kullanabileceğiniz alışverişlerde olsun, havuz kenarında havlunuzu, gözlüğünüzü falan koyabileceğiniz kitabınızı. Bir çanta gönderiyor. Dediğim gibi pembesi de var, yeşil de var. Teşekkür ediyorum. Tam bitti zannettim. <laughs> Kenarda köşede gördüm. Bir adet daha Sosyopix kutum var burada. Hemen onu da açalım istiyorum. İçerisinden dergi çıkıyor. Sonrasında Bir adet şu şekilde ajanda çıkıyor. Ben ajanda delisiyim. Çok seviyorum. You are limited edition yazılı bir adet bardak çıkıyor. Aylık olarak kartları çıkıyor. Bir adet şöyle cüzdan çıkıyor siyah. Bayağı da kaliteli bir şey. İçerisine her şey koyabilirsiniz ve bunlar benim küçük çantalarıma sığdığı için çok seviyorum bu boyutları. Kenyalı yıkanmış güneşte kurutulmuş çay sanırım bu. Galiba çay bu. Böyle paket almak isterseniz bunun da linkini bırakırım. Yani hediye olarak güzel oluyor bunlar. Teşekkür ediyorum. Bakın asıl önemli olanlar. Ben bunları hiç açmadım bak. Hiç içinde ne var bilmiyorum. Birlikte açacağız şimdi. Ay bak. Yani var ya başka bir şey isteseymişim gerçekten. Birincisi kutuyu. Ay çok güzel bir şey kokuyor. Kutuyu çok güzel yapmışlar. Şöyle açıyor. Ay çok güzel olmuş vallahi. Şöyle açıyorsunuz. İçerisinden Elsevin Dream Long yağsı çıkıyor. Dün markette alacaktım. Gerçekten bak buna elim gitti. Dedim ki bir karıştırayım çekmeceleri. İlla bir saç ürünüm vardır şimdi. Almayayım. İyi ki almamışım. Ve yeni çıkanı sanırım bu. Ben eski bir önceki versiyonunu alacaktım. Elektriklenen uzun saçlar için diyor. Pürüzsüzleştirici serummuş. Diğer paketime geçiyorum. Bakın bunu da hiç açmadım bak. Hiç açmadım. <laughs> Millete gidiyor elli altmış tane paket, açmıyorlar. Tabii açmazlar. Bana üç beş tane geliyor, merak edip açıyorum. Bana da gelse elli altmış tane ben de açmam. Bakın bunları açmadım. Gördünüz mü? Tuttum kendimi. Aa, bu da Lash Sensational'ın bir paketi daha gelmiş. Yine bir yolunu bulmamız lazım arkadaşlar. Kesinlikle size hediye etmem lazım bunları. Çok güzel bir ambalaj yapmışlar yine içerisine. dört yaşındaymış. Onun kutlamasını yapmışlar bu arada. Yine çok güzel bir paket atamıyorum. Son olarak da farmasiden paketim var ama farmasi birebir göndermedi. Benim Sümoş'um gönderdi bana. İçerisinde farmasinin yeni çıkan ürünleri bulunuyor. iki adet deodorantı, rolon, el kremi, bunun serisi var bende. Tint çıkıyor, diğer iki renginde bir önceki ay göndermişti. Optimal Style maskarası, bu da yeni çıktı galiba. Pearl isimli bir sabun. Ve bir sürü de mat ruj. Muhteşem. Bayıldım. Ve ürünlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben böyle paket açarken çok mutlu oluyorum. Hangimiz olmayız ki? Devamının gelmesi dileğiyle inşallah. İnşallah böyle hani çok beklemeden her ay çekebileceğim kadar paketlerin de geleceği günler artık gelir inşallah. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada daha aktifim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.